Merhaba arkadaşlar. İşte ben arkadaşlar bayağı bir aksadı video çekmek şeyi. Yani uzun zamandır çekemiyorum. Artık arkadaşlar G T A yerine yeni bir oyun aldım. G T A'dan daha fazla şey var. Kontrol var. O, o yüzden arkadaşlar bunu oynayacağım. G T A yerine, G T A Türk yerine. Arkadaşlar videoların aksama nedeni Ee, e, arkadaşlar şimdi benim yazılarım vardı arkadaşlar. Haftaya da bayağı bir var. O yüzden arkadaşlar video aksayabilir. Arkadaşlar çok güzel bakın. Ne yaptık ki? Hayırdır kardeşim sana lan? Ha hayırdır lan? Var mı lan? Şu arkadaşlar şunları kafaya uçak gelin. Ay! Yaraları. Aa, adamları öldüreceğim. Nereye lan? He he? Nereye lan? He? Nereye kaçtın? Nereye lan? Oğlum hıyar ne oluyor? He nereye? Nereye gittiğini zannediyorsun lan sen? Arkadaşlar şuradan bir tane motosiklet alalım. Arkadaşlar burada bu oyunda G T A beş gibi. G T A beşi biliyorsunuzdur. Hadi lan he. Ah. Evet arkadaşlar aldık.
Golden Explosion is a scientifically formulated energy drink developed by top scientists to keep your energy levels top to the max.
Arkadaşlar hatta G T A beş G T A beşten daha güzel olabilir G T A'dan.
As an international sportsman, energy levels are important. That's why I drink Golden Explosion. Get energized. Drink Golden Explosion.
Hayırdır lan?
Sportsman's choice.
Bakın arkadaşlar böyle atladım yani. Çok saçma bir atlayış. Ah, seni var ya ağzına sıçtım bebe. Bittin oğlum sen. Ben seni öldürdüm. Yamulttum oğlum seni. Gel lan hıyar. Sen adam değilsin lan. Sen ağzına sıçtın bebe. Sen bekle sen bekle. Arkadaşlar araba alalım. Ya da pazara gidelim. Arkadaşlar ben bayağı bir oynuyorum oyunu. Yani böyle online gibi bir şey yapma, yaptım. Görevleri bitirdim neredeyse. Ondan sonra çekeyim dedim. Serbest takılmaca gibi olsun dedim. Ulan öldürürüm lan hepinizi. Bak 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 bak. Bak arkadaşlar. Telefonumuz. Telefonumuz da böyle arkadaşlar. Ee, ee, o kadar güzel bir şey değil. İğrençsin doğrusu. Çekil, lan, çekil lan terbiyesiz. Ka senin de kafana vururum. Senin de. Vururum lan. Vururum. Sen kimsin lan? Arkadaşlar mevzu koptu.
Ulan kadın. Araba süremiyor, niye kornaya basıyorsun lan? Arabayı süremiyorum psikopat. Arkadaşlar bu, bu arada burası Japonya.
Elegance, style, legendary quality.
Anlamış olabilirsiniz adamlardan.
From Europe's premier fashion designers, Salthouse.
Çince yazılardan.
Discover a world of silks, the purest cottons, and the finest leathers, exquisitely incorporated into our unique designs.
Japonca. Hadi arkadaşlar. Hız sınırını açacağım.
Salthouse, the word in fashion.
Hız sınırını açacağım. Arkadaşlar bu da gerçek hayat modu gibi G T A beşteki.
仲學人揸車阻住晒。
Oha oha oha. Ne oluyor ya? Oha be. Ver abicim, ne istiyorsun? Abicim bir, oğlum bir şey alacağım lan, satın alacağım lan. Niye satmıyorsun lan? Niye satmıyorsun? İki kişi birden hallettik arkadaşlar. O terbiyesiz sen var bir sever. Senin de ağzına sıçacağım bebe. Silahımı ben bir alayım. Seni de öldüreceğim abi. Aa, taksiye binmeyi göstereyim arkadaşlar size. Arkadaşlar bunları taksiye binebiliyorsunuz. Şu arabayı alalım ya. Güzelmiş. İn lan arabadan. Bir de kadın sür- araba sürmeyi bilmiyor lan da. Kornaya basıyor ya bir de. Ha arkadaşlar şunu da göstereyim. Bu oyundaki arabaların şöyle güzel bir özelliği var. Arkadaşlar saldığınızda arabaları arkasını bagajını açıp oradan silah, iron alıyorsunuz, demir. Bu da bayağı bir etki ediyor. Bu bence güzel bir özellik. Arkadaşlar bu arada silah satılmıyor bu, bu, bu oyunda. Polisleri silahını, e, polisleri öldürmeniz gerekiyor. Evet arkadaşlar geldim. Ee, şurada arkadaşlar bir şeyler alalım. Lan terbiyesiz. Ver lan. Abi niye korkuyorsun ya? Abi bu var diye korkulur mu? Attım lan, hadi attım. Senin için attım hadi. Atamıyorum da lan. Hadi kardeşim ver. Ver abicim. Heh.
All right, I'll take it.
Arkadaşlar parayı veriyoruz. Alıyoruz ya. Ver abicim. İsterim abi. Arkadaşlar M S kazandık.
Alıyorum. Alacağım ve aldım. Şimdi senin ağzını burnunu dağıttım. Daha demin vermiyordun. Korkuyordun ha? Al şimdi daha fazla kork. <laughs> Ha, çok eğleniyorum arkadaşlar bu oyunu oynarken. Arkadaşlar cinayet işleyeceğiz. Bulaşmayın lan bana. Özellikle sen öldürdüm lan, kamyon dur kamyon. Peşimize polis taktık arkadaşlar. Polislerle uğraşalım.
花间的纷飞蝶舞，姑娘的采茶猫娘，千山的彩云上春风光美呀。
Arkadaşlar polisler arkadan vurduklarında camın üstünden giriyor. Bildiğimiz giriyor, camı kırıyor falan, iyi.
山溪里水清月清，丛林里草远山夜里花儿高喊春来了，让我 们一起歌颂。
Arkadaşlar bunu da yapabiliyoruz. A- asıp arkadaşlar atlayabiliyoruz sürürken. Başka bir arabaya. Böyle mesela. Asıp şöyle atlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bak şu anda gösteriyor mesela.
这才齐声同歌唱。
Ve aa, şimdi atladık. Polis arabasının üstüne atlayacaktım. İn lan arabadan. Aa, polis beni itti. İnme lan.
Hey, stop! Freeze!
Arkadaşlar bunu da yapabiliyoruz. Çok güzel bir özellik. Adamı kendi kelepçesini yöneltiyoruz. Ver lan silahını. R. Arkadaşlar arabada silahını aldık. Hadi hadi hadi. Bas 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 bas. Arkadaşlar ilk defa çok güzel saldık saldık. Silah aldık. Arkadaşlar yakında cinayet elbisesini de göstereceğiz. Ben astım cinayet elbisesini. Hadi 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 yaparız. Sırrımız olsun. Ay polisin arabaya bak. Arkadaşlar polislerin böyle güzel arabaları var. Ama arabalar bu kadar güzel değil ya. Arkadaşlar polislerin bir de motosikletleri var. Arkadaşlar motosikletleri bir görmeniz lazım. Abi gelmeyin psikopat adamlar.
Arkadaşlar hemen cinayet elbisemizi gire-, giyelim. Casus elbisemizi. Zırhlı. Zırhlı elbisemiz var arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar deli hastanesinde yatıyoruz. Biz deliyiz yani. Arkadaşlar şurada benim kuşum var. Onu da göstereyim size.